Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle arabam ve ben videosu çekiyoruz. Sedat abimi davet ettik bugün. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim.
Abi ee, bir altı I S doğru bildiğim kadarıyla.
Evet.
Yani arabanı ee, nasıl tavsiye ediyor musun? Nedir, ne değildir? Ne zaman aldın? Bir bilgi alsak senden.
Vallahi kardeşim arabayı iki yıl önce aldık. Tabii aldığımızda araba böyle değildi. Kasası falan düzgündü tabii de.
Evet, evet.
Ee, yani iki yıl emek verdik. Bayağı bir şeyler yaptık.
Ya son gördüğümde de zaten buji kabloları falan yoktu yani.
Yapmaya.
Yeni takmıştım.
Yok tabii onlara onlara değindik. Buji kabloları olsun işte hortumlar işte ne bileyim bu kapak aksesuarları, krom hava filtresi, kule gergisi, krank filtresi.
Evet.
Yani headers'lar falan. Yani şu anda noktaya geldi yani. Bundan sonrası artık bundan sonra bir şey yaparsan da artık turbo koyacaksın, devam edeceksin.
Ya bu kasada benim bildiğim kadarıyla iki şey var. Hani bir makyajlı kasa, bir makyajsız kasa, doğru mu?
Evet kardeşim.
Ya bundaki
doksan sekiz doksan dokuzun altıncı ayına kadar stalı makyajsız.
evet.
doksan dokuzun altı ayının sonrakiler makyajlı kasa diye geçiyor.
Makyajlı. Bu da makyajlı kasa.
Evet. Bu makyajlı kasa iki bin model.
Evet. Ya arasındaki fark ne? Hani neye fark ediyor?
Yani arasındaki fark e, motor olarak, e, iç kozmetik olarak pek bir farkı yok. İşte fark nedir?
Evet.
İşte farlar olsun, işte ne bileyim tamponlar olsun, ön kaput. Yani e, görünüş olarak sadece onlar var ama motor aksamı, işte iç kozmetiği falan hepsi aynı yani.
Evet, doğru diyorsun abi. Peki sana şimdi on numara bir soru soracağım.
Sor kardeşim.
Neden Honda? Yani şu an herkes merak ediyor neden Honda diye.
Neden Honda? Hayat onda.
Evet.
Evet.
<laughs> Diyorsun, doğru söylüyorsun.
Yani şöyle bir şey. Tabii bu Japon, yani Nissan da olabilir, Toyota da olabilir.
Ama sen Japon tavsiye ediyorsun yani.
Yani ben Japon, aynen ben Japoncuyum kardeşim. Yani Japon yapıyor yani. Ha şöyle yani motor olarak Japon'un üstüne yok zaten de. Yani kaporta olarak biraz zayıf. Bunları zaten bilen bilir.
Ama şu an, şu zamanda, şu devirde zaten hani Japon olarak, tabii bunun bir de efsane kasa Toyota kuralları da var.
Evet.
Ama gençlerin tabiri edersek hepsi Honda Civic tavsiye ediyor. Neden?
Aynen gençler.
Makyajlı. Ama
Ya şimdi makyajlı bir ikincisi e, yani arabaya ne takarsan ben buradayım diyor yani.
evet, doğru.
Atıyorum bir far tak, ne bileyim bir jant koy. Ama bunu bir Toyota'ya yaptığın zaman bunun gibi yani bu kasalar gibi görünüme
Yani görünüme sahip değil diyorsun. Tabii buradan Toyotacı kardeşlerimize de selam yolluyoruz.
tabii hepsine selam olsun.
Hani herhangi bir e, sıkıntı yok.
Alınmasın kardeşlerimiz.
Evet.
Onlar da bizden.
<laughs> Tabii ki de onlar da canı gönülden.
O da bir Japondur.
Yakında buraya da bir, e, bir efsane kasa Toyota Corolla çekeceğiz. Nasip ederse. Ee, ben diğer soruma geçeyim. Abi yakıt durumu nedir?
Buyur kardeşim.
Abi malum sözünü kestim.
Vallahi yakıt.
Bu aralar yakıtta arkadaşlar biliyorsunuz. Yani on dört on beş civarı geziyor. Gaz, gaz bile olmuş on üç lira. <laughs> Yani
Aynen kardeşim. Ben şu anda eee benzinle depoyu fullediğim parayla otuz beş litrelik tankı fulluyorum şu anda.
o o kadar, o derece.
Tabii o derece. Aynen.
Yani yüz kilometrede ne yakıyor? Hani denedin mi? Deneme fırsatı olmadı. Nasıl?
Vallahi kardeşim yani yüz kilometrede yani benzin olarak hiç hesaplamadım ama şöyle eee, geçen İstanbul'a gittiğimde gazı doldurdum. otuz, otuz beş litrelik gazı doldurdum.
Evet.
Yani aşağı yukarı eee, beş yüz doksan altı yüz kilometre gibi bir yol yaptı bana, uzun yol.
Anladım. Doğru doğru. Yani ama şu an tabii gündemimizde gazımız ve benzinimiz pahalı olduğu için şu an yakıyor.
Ama benzini hesaplamadım. Tabii yani yakıttan ziyade şey e, hani yakıyordan ziyade yakıt da pahalı.
Yani yakıyor gene. Evet.
O da var yani.
Doğru.
Ha yakıyor mu? Yakıyor. Nasıl yakıyor? Şimdi şöyle bir tabir var. Araba yakmaz, şoför yaktırır.
E, tabii bir de o da var. Şimdi gazlaması.
Şimdi ben bu arabaya binerim.
Evet.
iki bin üç bin devirde vites değiştiririm.
Doğru söylüyorsun.
Sen binersin, yedi bin devirde vites değiştirirsin. Ben yakarım elli lira, sen yakarsın üç yüz lira.
Bu da şoförden şoföre değişiyor diyoruz.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Abi diğer sorumuz. Bu araca yaptığın masraf nedir? Ne kadar harcadın? Yani şu anda araçta gayet çok bariz belli bir para harcanmış arkadaşlar. Yani hava filtresinden, kromlarından, yani buji kablolarından, tabii geçenki videomuzda da göstermiştik.
Evet.
Normal Tayvan C S ikimizden, yani A'dan Z'ye tapa tırnaklarına kadar bir emek var yani burada.
Var, emek var. Aynen.
Evet, emek var yani. Emek geçilmez.
Emek var.
Yani Let's American Park, daha bir sürü şey de.
Evet.
Ortalama ne kadara patladı abi? Yani şu arabayı bu hale getirmek.
Vallahi kardeşim şu arabayı bu hale getirmek eee, yani şimdi eskiye nazaran şimdi fiyatlar da uçtuğu için yani şu anda aşağı yukarı yani otuz liraya dayandı gibi bir şey yani.
Evet. Şu an yani bir lira şu an on lira. Şu an <laughs> bir lira on lira şu an.
Aynen bir lira on lira. Aynen. Aynen öyle.
Doğru söylemek gerekirse.
Evet. En basiti şunu yüz elli liraya alıyordun. Şu anda beş yüz elli lira.
Evet.
Hava filtresi, krom hava filtresi.
on katı yani. on katına çıkmış neredeyse.
Yani.
Doğru. Doğru söylüyorsun abi. Abim arabanda eee, artı eksiler nelerdir? Yani e, hoşuna giden ya da hoşuna gitmeyen, Honda keşke şunu yapsaydı dediğin var mı?
Vallahi kardeşim şöyle bir şey. E, Honda, ben Honda'nın bu kasasını seviyorum. Efsane kasa. Benim gibi seven de birçok insan var.
Tabii canım, çok yani şu an.
Yani ben şöyle söyleyeyim sana.
Yani arabayı park ettikten sonra eve gidiyorum.
Evet.
Tekrar gelip arabaya bindiğim zaman aynı heyecanı alabiliyorum arabadan.
Tabii canım, yani o
Yani o kadar söyleyeyim yani.
koltuğuna oturmakla bitiyor yani şu an başka bir şey değil. Koltuğuna oturmakla bitiyor.
Aynen öyle.
Ama benim tavsiyem de şöyle. Bu araçlarda motor çok güçlü. Yani haddinden fazla. Yanlış hatırlamıyorsam bir ton dokuz yüz bin yüz o civarlarda geziyor kilosu. Ya motor hacmi de motor hacmi de ona göre büyük, bir altı yüz yirmi beş beygir.
Aynen.
Kasası biraz hafif.
Tabii kasa hafif, zaten oradan da kazanıyor yani. Kasanın hafif olması.
Yani kasası hafif çünkü saç olarak baya baya ince yani. Hani diğer
Ya şimdi şöyle de bir şey var. Şimdi iki bin, iki bin bir, doksan dokuz. Yani bu yıllarda bunun ebatındaki arabaları kıyasladığın zaman mesela işte ne bileyim bir Ford olsun, ne bileyim bir Volkswagen olsun. Yani bunların klasmanına soktuğun zaman yani bir altı olarak şu anda e, performans bakımından onlardan çok çok ileride yani.
tabii canım baya baya yani.
Şimdi onların normalde beş bin beş yüz devirde kesiciye girdiği yerde bu araba yedi bin üç yüz devirde kesiciye giriyor.
Evet. Baya baya torku da var yani.
Tabii. Zaten Honda'nın, hani Japon'un diyeyim daha doğrusu. Tabii Japon olarak şöyle, hani Toyota, Nissan'a nazaran Honda onlardan böyle bir tık daha üstün yapmışlar.
Evet.
Yani deviri seven motor. Yani bu araba devirle yürüyor yani.
Evet, baya baya. Tabii kesiciye falan da giriyor. Hani yani üçüncü viteste, dördüncü viteste arkadaşlar yüz yirmi yüzü gören var yani.
Tabii tabii.
Benim şey yaptığım.
Ya bu araba şimdi, bu arabanın şanzımanı beş ileri kardeşim.
Evet.
Yani beşe göre bir şey yok. Dördüncü viteste bu araba kadranı bitiriyor. iki yüz yirmi görebiliyorsun yani.
Peki sözünü kestim. bir dört ile bir altı arasında ne var? Ne fark var yani?
Ya bir dört ile bir altı arasında e tabii yani bir fark olması lazım. Var da yani. bir dört e, doksan beygirlik bir motora sahip. bir altı ise yüz yirmi beş yüz yirmi beş beygirlik bir motora sahip. Yani arada e, bayağı bir fark var.
Evet.
Ama e, şu da bir gerçek tabii. Devir olarak aynı devirlerde kesiciye giriyorlar. Yani şöyle bir şey var. Yani ikisini, ikisini e, kaldırdığın zaman hani ikiye üçe kadar kafa kafaya giderler.
Aynen.
Ama üçten sonra bir altı ayırmaya başlar.
bir altı yani sen de zaten arkadaşlar benim de vardı aracım.
Tabii ayırmaya başlar.
Sedat abim de biliyor.
Evet.
bir dört I S değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam bir dört I S.
E S. Evet, bir dört E S.
Yes. Ee, ben de kendim de Honda kullandım ve gayet güzel bir araç. Yani bir altıya bindim. bir altıda yanlış hatırlamıyorsam ateşleme sesi belli mi?
Tabii marş sesi. Aynen.
Yani bir marş sesi ama bir dördüncü, beşinci viteste bir yüklenme falan onlar da biraz fark ediyor.
Evet. Eder.
Ben şey yaptığımda.
Eder.
Peki bir şey daha soracağım abim. Sen aracına bakım yaptırırken nelere dikkat ediyorsun ve ne malzeme kullanıyorsun? Hani markaları, şeyleri falan nedir? Senin tavsiye edeceğin var mı seyircilerimize?
Vallahi kardeşim şimdi e, bakımlarını şöyle, yani bu Honda zaten dediğim gibi bilen biliyor. E, yani motor olarak yağını suyunu düzenli verdiğin zaman, bakımlarını yaptırdığın zaman seni üzmez.
Evet.
Ama e, şöyle de bir şey var. Tabii hani mesela en basiti yağ olarak konuşuyorum. Şimdi mesela Motul diye bir marka var.
Evet.
Yani çoğunluk onu tercih ediyor ama evet, seslenelim Motul'e.
Buradan da Motul'e sesleniyoruz. Bu reklam değildir. Kesinlikle yanlış anlamayın.
Şöyle bir şey var. Yani benim tercihim Motul değil. Benim tercihim Eneos.
Ha, Enos.
Tabii Eneos, Eneos Japon'un bir ürünüdür.
Evet, duydum.
Yani Eneos yağı Japon'dur yani.
Japon ürünü. Evet.
Ve Japon'un servislerinde hepsi Eneos kullanır.
Enos marka kullanıyor.
Aynen. Ve ben bunu YouTube kanalımda araştırdım.
Evet.
Orada dört beş çeşit yağ testi yaptılar. Sürtünme testi yaptılar.
Evet.
En az sürtünmeyi veren de Eneos çıktı.
Ha, sen onun detayına kadar ancak şey yaptın.
Tabii. En az sürtünmeyi Eneos verdi.
Arkadaşlar siz de duydunuz. Hani, eee, şimdi yağ çeşitlerini tabii videolarını kesinlikle izlemenizi tavsiye ediyorum. Yani bir sürtüşme yöntemi var o yağın motora giden kısmında. Bunu mutlaka hani göz önünde bulundurun, yabana atmayın.
Tabii tabii.
Çünkü çok önemli bir şey. Ya bizde nasıl kalbimizde kan pompalıyorsa aynı o şekilde aracın motoru da yağ pompalıyor. Yani başka şey değil.
Aynen öyle. Aynen öyle kardeşim.
Yani buna dikkat edelim arkadaşlar.
Evet.
Vallahi abi bu aracın güzel. Yani şu zamana kadar piyasada gördüklerimizden nadir yani. Hele ki motor konusunda, yani motor temizliği konusunda. Yani abi şu anki piyasa durumu nasıl sence? Hani bu bir altı I S'lerin piyasası şu anda yani yüz on, yüz yirmi, yüz elli civarından ta başlıyor. Yani şu anki yani iki bin yirmi ikideyiz yani şu an.
Evet.
yüz yirmi, yüz on yani yüz otuz bin liraya kadar araba piyasası var.
Ya var tabii canım illaki. Yani dediğin gibi şu anda e, eli ayağı temiz bir tane bir altı I S alayım dediğin zaman yani yüz yirmi, yüz otuz, hani yüz elli, yüz yetmiş isteyen bile var.
Evet. Sence verilir mi? Hani şu an şu piyasada yani yüz yirmi yüz otuza verilir mi bu paralara?
Yani e, verilir mi derken e, illaki yani bunu şimdi seven bir adam o parayı da gözden çıkarır.
Hmm.
Niye çıkarır? Çünkü mecbur yani yapacak bir şey yok. Piyasa yükseldiği için.
Ya piyasada zaten şu an yani şu araba nereden baksanız arkadaşlar iki sene önce yanlış hatırlamıyorsam kırk elli bin liraydı, doğru mu?
E yani.
Yani o civarlardaydı. Yani sen bunu bir iki sene önce e, yaklaşık ben Sedat abimi yani dört yıldan beri tanıyorum.
Evet.
Yani iki seneden beri aracı sahibi yani otuz beş kırk liraya aldığını diye biliyorum. Doğru değil mi?
Doğrudur.
Evet yani ya şu an arkadaşlar gerçekten günümüzde araç fiyatları baya baya pahalı. Ama yapacak bir şeyimiz yok. Değil mi?
E tabii illaki yani yapacak bir şey yok.
Doğru yani. Biz Honda'mızı seviyoruz.
Bunlar nasıl gidiyorsa biz de öyle gidiyoruz.
Yani her zaman eee, ben Hondacılara şunu da sormuşumdur. Şimdi Sedat abime de sorayım. Yani efsane kasa Toyota'yı mı geçer yoksa bir altı Honda Civic mi geçer?
Ya şimdi ona tabii şöyle bakmak lazım. Şimdi stok halinde illaki e, bu yani bu
Her şey aynı abiciğim. O da bir altı, yanlış hatırlamıyorsam bu da bir altı.
o da bir altı.
Sence
Ya ben şimdi onun şeyini pek fazla yapmadım. Hani ne bileyim bir
Toyotacılar sizleri de seviyoruz. Yanlış anlamayın.
yani bir Toyota ile hani bir rol yapıp kalkış falan öyle bir şeyim olmadı. Araştırmasına da hiç girmedim ben onun. Ama şöyle bakalım. Şimdi Toyota yüz on dört beygir.
Evet.
Efsane kasası yüz on dört beygir.
Evet.
Bu araba yüz yirmi beş beygir.
bir altı.
Yani illaki oradan bir şeyler olur.
Evet.
Ha nasıl olur? altı yedi boy ayırıp gitmez belki ama yani bu gene ondan bir tık önde yürür yani.
Anladım. Evet arkadaşlar. Biz bugün sizlerle birlikte bir altı Honda Civic aracımızı sizlere sunduk. Sedat abime de çok teşekkür ediyorum.
Ne demek kardeşim, ben teşekkür ederim.
Geldiğin için buraya, ziyaret ettiğin için.
Her zaman.
Evet arkadaşlar, bu videomuzu burada sonlandırıyoruz. Sizlerin ilginiz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmasınlar. Beğenmeyi unutmasınlar. Ne yapmasınlar Sedat abi?
Tabii.
Like'lasınlar.
Like'lasınlar.
Abone olsunlar.
Abone olsunlar, beğensinler.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sizleri seviyoruz. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun.